Bu gözlük. Gözlük. Kim yapmıştır bunu soruyorum. Kimisi diyor ustası diyor. Kimisi gözlükçü. Bak, gözlükçü. Bu gözlük bize gözlükçüyü gösteriyor. Peki bu gözler kimi gösteriyor? Elbette ki yaratan Rabbimi gösteriyor. Adam bunu göremiyor. Gözlükçüyü kabul ediyor ama gözlükleri de kabul ediyor. Fakat Cenab-ı Hakk'a gelince, mesela bak üniversite kitaplarında hiçbirinde Allah'tan bahsetmez. Fizik, kimya, biyoloji, astronomi, jeoloji, efendim tıp. Hiç Allah'ın kudreti, Allah'ın hikmeti demez. Astronomiyi okur, okutur. Yıldızların dönmesini anlatır. Hızını anlatır. Büyüklüklerini kendine göre anlatır. Fakat bunları döndüren ne anlatmaz. Çocuklar, dünyamız iki çeşit dönüş yapar. Bir, kendi ekseninde dönmekle gece gündüz olur. İki, güneşin etrafında dönmekle mevsimler meydana gelir. Tamam. Bu kadar. Ama dese ki çocuklar, bu dünya nasıl dönüyor? Bu dünyanın gözleri yok, aklı yok, pilotu yok, şoförü yok, makinisti yok. Nasıl dönüyor böyle hiç çarpmadan kendi kendine? Bu kadar düzgün dönüyor. İşte çocuklar, bunu döndüren sonsuz ilim, irade, kudret sahibi bir Allah var. O bizim dünyamızı döndürüyor. Başımız dönmüyor, evlerimiz yıkılmıyor, denizlerimiz dökülmüyor, rahatsız olmuyoruz. İşte o bizim Rabbimizdir dese çocuk hem dünyanın döndüğünü öğrenecek hem de döndüreni tanıyacak. Fiil, faili, kitap, katibi, şiir, şairi, baklava, baklavacıyı gösterir. 2 kere 2, 4. İster çarp, ister topla. Bu ilmi bir mevzuattır. Bunun aksini kimse düşünemez. Bakın armut. Allah Allah. Biz diyoruz buna armut. Araplar başka bir şeyler. Fransızlar başka bir şeyler. İngilizler armut. Bunun adı armut. Bak. Manayı ismi, manayı harfi. Manayı ismi armut, manayı harfi Cenab-ı Allah tarafından bana gönderilen bir hediye. Bakın, odun. Buraya takıyor Allah bunu. Kulum diyor, dikkat et. Sana odunla armut gönderiyorum. Odunla portakal gönderiyorum. Odunla muz gönderiyorum. Odunla üzüm gönderiyorum. Odunla elma gönderiyorum. Odunla kivi gönderiyorum. Mandalin gönderiyorum. Bir de dilim dilim ayırıyorum kulum. Dikkat et. Kafayı çalıştır. Sonra öbür tarafta çok mahcup olacaksın. Çok utanacaksın. Eğer Allah bize dese öbür tarafta, ey kullarım, hiç vicdanınız sızlamadı mı?
Hiç vicdanınız sızlamadı mı? Bu güzel portakalı ki bak, rengi gözümün hoşuna gidiyor. Kokusu burnumun hoşuna gidiyor. Tadı ağzımın hoşuna gidiyor. İçindeki vitamin vücudumu besliyor. Demek ki bana bunu beni tanıyan, seven, bilen birisi gönderiyor. İşte o benim Rabbimdir. Yoksa bu odun beni ne tanır, ne sever, ne bilir. Çünkü bu bir odundur. Eğer ben bu odunun arkasında Rahman'ın elini görüp şükür ile öpemezsem, teşekkürle öpemezsem odun gibi giderim öbür tarafa. Doğru cehennem sopasına, kütük olarak. Allah muhafaza. Onun için biz bütün gayemiz, meselemiz perdeyi açıp gaflet perdesini yırtıp perdenin arkasındaki faili göstermek. Bütün meselem bu benim. Nerenin portakalı? Allah'ın portakalı. Yok, dört yolun portakalı. Nerenin armudu? Kumla'nın armudu. Hayır, Allah'ın armudu. Nerenin karpuzu? Adana'nın karpuzu. Adana diye birisi mi var orada? Köfteci Mehmet gibi bize karpuz yapıp gönderiyor. Kırk ağacın kavunu. Hayır, Allah'ın kavunu, Allah'ın üzümü, Allah'ın muzu, Allah'ın kulu. 2 kere 2 4, ister çarp ister topla, 4 çıkar. Bu kadar açık olan bir şeyi niye biz göremiyoruz? Neden bu gibi sözler kitaplarımızda yazmıyor, derslerimizde devreye girmiyor? Bu yüz küsur seneden beri böyle bir materyalist sistem devam ediyor.